Gelmiştir. <clears throat> Bu konuyu değiştiriyorum.
Şimdi bu kader cihetiyle bakarsak bu konuya Hasan abi, acaba şey olabilir mi? Yani sizi diyor bütün hissiyatlarınızdan inceden inceye imtihan etmedikçe kabre girecek değilsiniz ayette. Üstad da diyor bizi ince eleklerden eleyerek işte altın mı bakır mı elmas mı şişe mi diye şey yaptılar diyor. İnceden inceye. E şimdi böyle bir şey de olmasa herkes örtülü kalır yani kimin ne mal olduğu da ortaya çıkmaz. Yani ihlaslılarla ihlassızları Cenab-ı Hak birbirini ayırt etmek için ha bir cemaat mesela görüyoruz ama maşallah hepsi ihlaslı, faziletli insanlar. Fakat o içeriği şöyle Cenab-ı Hak bir dağıtıyor, böyle bir harmanlıyor. Bir ateşin içerisine sokup da tam muhlis sıddıklarla diğerlerini birbirinden bir ayırt etme ihtiyacı oluyor sanki. Böyle bir kanuniyeti var.
Sana şöyle bir şey diyeyim. Kanuniyet. E bir yerde de yazmışımdır, bak bir göstereyim. Bununla alakalı. Çok hoşuma gidiyor. Sen hiçbir ölçünün olmadığı, hiçbir yasanın, kuralın işlemediği, herkes her istediği yaptığı bir memlekette yaşamak ister miydin?
İstemez.
Bir de okuyayım mı İsmail? Sen hiçbir ölçünün olmadığı ve hiçbir yasanın, kuralın işlemediği, herkes her istediği yaptığı bir memlekette yaşamak ister miydin?
Medeniyet olmaz bir kere zaten.
İnancımıza bile zıt olsa belirli kuralları ve yasaları olan memleketlerde yaşamak yukarıdaki kuralsız ve yas- yasasız olan memlekette yaşamaktan daha iyidir. O zaman sen bu aleme gelirken sana sorulsa yasaları, kuralları ve sistemi olan memleket mi yoksa bunun zıttı olan memleketi mi tercih ediyorsun? Ne derdin? İşte bu tercihin adı kaderdir.
Fıtraten nizam ve intizama tabi yolu seçiyoruz değil mi?
Evet. Çünkü e, kader, bilgisayara girdiğiniz zaman her istediğinizi yaptıramazsınız. Windows yazılımın sana sunduğu tercihler içindeki tercihlerin vardır. Eğer mutlak her şeyi yapabilseydin, yedi milyar her bir insana yeni, hepsine ayrı bir yazılım yapacak. O zaman herkesin ayrı bir yazılım olursa hiç kimse kimseyle irtibatı kurup bir sistem, bir sanat ortaya çıkartamazdı. İnsan fıtraten mutlak ve muhit olduğundan, nihayeti olmadığından onu belirli bir kurala inkişaf ettirmenin yolu kurallı ve sistemli e, yasaları olan bir memlekette olması lazım.
Yani Windows alt yazılımın sana sunduğu tercihler içinde senin tercihin var. O tercihler, o Windows'un sana sunduğu tercihler içindeki tercihine senin kaderindir. Allah'ın kaderi o yazılımı yazmasıdır. İşte münafık da bu yazılımın e, hareketlenmesi için e, şeydir, antivirüstür. Bu derslerde antivirüstür. Ama şimdi evet ama işte ona geliyor.
Güncellemek gerekiyor.
Ne dedin?
Güncellemek gerekiyor.
Güncellemek gerekiyor. Ben de bu virüse karşı antivirüs yazdım. Yani bir yazılımcıyım. Size sunuyorum ama sen desen ki aman o zaman bilgisayarın her şeye muhataptır. Çok yakında bilgisayarın çökecektir. Bu. İşte münafık bahs, bahsi e, başına Allah haşa Allah ya bu. Bir mana ifade etmiyor bizim için gündelikte yani. Ama Allah peygamberine söylüyor. Ha, o zaman bu virüs var. Antivirüsün olması lazım. Uyanık olacaksın. Sana bunları söylenirken uyanık ol. Diyor ki Allah, insanlar içinde münafık var. Bunların en tehlikelisi ehli kitaptandır. Daha tehlikelisi Müslümanlardır. Müslümanlardan çıkar. Daha tehlikelisi çünkü usta biliyor. E, fıtratı biliyorlar yani. Nerede Müslüman aldın? Beni en çok aldatabilecek kimdir biliyor musun? İnsanlar aldatamaz beni. Ehli kitap aldatır. Onlar içinde Müslüman aldatır. Müslümanlar içinde Süleymancı tarikatçı beni aldatamaz o kadar. Beni Nurcu aldatabilir. Nurcuların içinde en çok benim grubum ve yanımdakiler aldatır. Çünkü beni en iyi tanıyan, en